Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Altına ve gümüşe Aralık dopingi geliyor. Altın geçen hafta hem dolar hem de ons altındaki düşüş ile yatırımcısını çok üzdü. Eski köklü altın yatırımcısı bilir ki bunlar geçici hareketler. Ama bu yolda yeniler çabuk pes eder, korkar, panikler. Hemen yakınmaya başlar. Amerika Hazine Bakanı Steven Mnuchin, Fed ve Hazine yıl sonuna kadar eşgüdümlü teşvik ve destek paketi konusunda hemfikir dedi. Olası paket aralığa yetişirse altın ve gümüş için hızlı çıkış yaratacaktır. Yine Avrupa Merkez Bankası da Aralık'ta büyük bir teşvikle gelecek. Gerek Fed gerekse Avrupa Merkez Bankası tahvil alımlarına devam ediyor. Yine faizler sıfır seviyesinde devam edecek. Fed tarafında 2023'e kadar sürecek. Amerikan doları zayıflamaya devam ediyor. Hele ABD dolar endeksi 90'ın altına inerse altın ve gümüş kopar. Altın tarafına odaklanırsak Dünya Sağlık Örgütü Covid-19 küresel mücadele özel temsilcisi Dr. David gerekli altyapı oluşturulmazsa yılın başlarında üçüncü bir dalga gelecek uyarısında bulundu ki bunu aşıya rağmen söylüyor. İki tane hali hazırda aşı var ve bu aşıya rağmen yeniden Dünya Sağlık Örgütü uyarılarda bulunuyor. Yani önümüzde belirsizlik var. Önümüzde dünya ekonomisinde küçülme devam ediyor. Önümüzde parasal genişleme devam ediyor. Önümüzde reel faizlerin eksi durumu devam ediyor. İşte bütün bunları bir araya getirdiğimizde altın ve gümüşün yukarı gitmemesi için herhangi bir neden yok. Şu sıralarda olup biten temel faktör özellikle risk iştahındaki mevcut artış ve burada borsalardaki yükseliş. Yatırımcılar bir miktar buraya takılmış durumda. İşte bu bölgedeki oluşan genişlemenin bir şekilde daralması söz konusu. Bu daralma oluşunca altın, gümüş önemli kurtarıcı liman olacaktır. Oluşan yüksek riskleri tolere etmek için kullanılacaktır. Ve ortada parasal genişlemenin yaratacağı enflasyon durumu da yatırımcıları varlıklarını korumak için altın ve gümüşe yönlendirecektir. Altına bakalım. Ons altın ile başlayalım. Bakın ons altın 2018 yılında 686 dolardan 1921 dolara gitti ve %178 kazandırmıştı. Bakın unutmuyoruz. %178 kazandırmıştı.
Burada altının yükselişi 2018 yılında başladı. 1160 dolarda başladı ve 2073 dolar seviyesine kadar gittik. Yaklaşık olarak %77'lik bir artış oluşmuştu bu dönemde. Sonrasında 2073 dolar seviyesinden sonra bir düzeltme yaşadık. Ve görmüş olduğunuz gibi bu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor ve bu kanalın içinde bulunuyoruz. Yani burada altında çok sert bir yükseliş meydana gelmişti 2073 dolar seviyesine doğru ve burada bir düzeltme hareket yaşanıyor. Henüz kanalımızın görmüş olduğunuz gibi orta band seviyesinin de üstünde bulunuyoruz. Yani aylık grafikte altında büyük bir problem söz konusu değil. Ons altın yukarı yönlü çıkışını devam ettiriyor diyebiliriz ki bu aylık kanal aşağı doğru kırılmadıkça ons altında yukarı yönlü hareket devam edecek diyoruz. Gelelim günlük grafiğe. Günlük grafikte de artık 1850 dolar seviyesi önemli bir desteğimiz. Şuradaki düşen trend çizgisi var. Bu düşen trend çizgisinin aşılması için 1940 dolar seviyesinin yukarı doğru geçilmesi gerekiyor. 1940 dolar seviyesi yukarı doğru aşılırsa önümüzde 2000 dolar seviyesi var ki 2000 dolar seviyesi bu sefer Aralık ayında özellikle yukarı doğru aşılırsa 2200 dolar seviyesi ile 2021 yılına girebiliriz teşvik paketleri ile beraber. Altında yapmış olduğum projeksiyon çalışması var. Bunu tekrar sizlerle paylaşmamın nedeni, hocam sizin yıl sonu tahmininiz gram altında 600 TL, gram gümüşte 8 TL idi. Bu seviyeleri halen koruyor musunuz? Evet değerli arkadaşlar, bu seviyeleri koruyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Ben gram gümüşte 3 TL'li seviyelerde söylemiştim bunu ve gram gümüş geldi 7 TL'li seviyelere. Yani 8'e bir şey kalmadı. Yine gram altında da bunu söylerken gram altın 250 TL'li seviyelerde bulunuyordu ve gram altında geldi 550 seviyelere, oldukça yüksek büyük kazançlar oluştu. Bu yönüyle kısa vadeli gitgellerden korkmak ve yine kısa vadeli düşüşlerde düzeltme hareketlerinden korkmak, paniklemek çok da doğru değil. Bakın ben altında şöyle bir çalışma yaptım. 2022 yılının ortalarına kadar altında, ons altında 2018 yılında başlayacak olan 1160 dolar seviyesindeki yukarı yönlü hareketin 3000 dolar seviyesinde sona ereceğini söylemiştim. Ve bu tarih 2022 yılının 6. ayına denk geliyor yapmış olduğum projeksiyon çalışmasında. Bu dönem dolar kuru 15 TL olursa gram altın 1446 TL olabilir demiştim en son yapmış olduğum düzeltme ile. Yine ikinci aşamada ise 2400 dolar seviyesine gelecek ons altın demiştim. Onun tarihi de 2021 yılının 6. ayı ve bu dönemde dolar kuru 9 TL olursa gram altın da 694 TL olabilir demiştim yapmış olduğum çalışma ölçeğinde. Elbette bunlar çalışma.
Altın ve gümüş benim çalışmalarıma göre hareket edecek diye bir kaide söz konusu değil. Bunlar birer tahmin elbette. Bunlar birer projeksiyon çalışması. Projeksiyon çalışmaları önceki hareketler ve yine altın destekli fonlar, merkez bankalarının mevcut altın hareketleri, yine dünyadaki mevcut küçük yatırımcıların altına olan talebi, aynı zamanda takı sektöründeki gelişmelere bağlı olarak bu projeksiyon çalışmalarını yapıyorum. Bu yönüyle değerli arkadaşlar hedeflerimi aynen olduğu gibi koruyorum. 2022 yılının ortalarında ons altında 3000 dolar, gram altında hedefim 1446 TL. Yine gram altın tarafına bakalım. Bu son düşüşte gram altın yatırımcıları çok panikledi, çok korktular, çok serzenişte bulundular. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, altın uzun vadeli, orta vadeli bir yatırımdır. Sabır gerektiren ve ki eskiler bunu çok iyi bilir, sabır gerektiren bir yatırım aracıdır. Bakın altın 2016 yılının başlarında 99 TL. Şimdi ne kadar? 473 TL. Görmüş olduğunuz gibi altında ne olmuş? Yaklaşık 5 katlık bir artış meydana gelmiş 2016 yılından beri. Peki 2016 yılından buraya gelirken altın böyle sürekli hep yükseldi mi? Hayır. Bazı dönemlerde düzeltmeler yaptı. Örneğin 273 TL'den, yani şu 273 TL seviyesinden 202 TL seviyesine inmiş. Yine gelmiş bakın şu bölgede sert bir düzeltme yapmış. Yani çeşitli dönemlerde altında bu tarz hareketler olabilir. Burada hemen yılmak, korkmak, paniklemek, eyvah yandım, bittim, artık altın yükselmeyecek durumuna kapılmak çok doğru değil. Siz bir yatırım yaptınız. Altın uzun dönemli, orta dönemli en az bir yıllık bir yatırımdır. Burada bu kararı aldınız ve bu şekilde yatırımınızı takip edin. Heyecana, paniğe gerek yok. Dediğim seviyeleri 2022 yılına kadar altında güzel bir kazanç olacağını düşünüyorum. Ben bunu böyle düşünüyorum. Kendim için düşünüyorum. Kendim için söylüyorum. Bu elbette yatırım tavsiyesi değildir. Son karar size aittir. Birçok yatırımcıyı dinleyin. Birçok konuda bilgi alın ve fikriniz böyle oluşsun. Son kararı kendiniz verin ki kararınızdan mesuliyet duyasınız. Kimseyi suçlamayın değerli arkadaşlar. Oldu mu? Hadi bakalım. Altın şu sarı tehlikeli bölge içerisinden çıktı ve bu bölgede önemli alım fırsatları da oluşmuştu. Tekrar kendisini 475'in üzerine attı. Burada 476 seviyesi yukarı doğru aşılırsa tekrar 488'li seviyelere bir atak görebiliriz. 488 seviyesi altında bir direnç konumunda ki bu seviyenin de yukarı doğru aşılmasıyla tekrar 550 seviyelere yeni ataklar görebiliriz. Hem dolar TL kurundaki artış hem de Aralık ayında ons altın tarafındaki artış ile altında 600 TL'li seviyeleri görebiliriz. Göremezsek de hemen 2021 yılı başlarında bu seviyeleri göreceğimizi düşünüyorum. Gümüş ons bazında özellikle 13, 14, 15 dolarlı seviyelerdeyken gümüşte yukarı yönlü hareketin tırmanacağını ve ons gümüşün 30 dolarlı seviyelere çıkabileceğini söylemiştik ve bu seviyeleri gördük. Sonrasında elbette düzeltmelerde yaşadık. Ons gümüş tarafında da birinci aşamamız bitti. İkinci aşama içerisindeyiz. Bu ikinci aşama 30 dolar seviyesinde sona erecek. 30 dolar ile 40 dolar seviyesi arasında üçüncü aşamamız söz konusu. Bu 40 dolar seviyesi de yukarı doğru aşılırsa dördüncü aşamaya geçeceğiz. Şimdi yapmış olduğum projeksiyon çalışmasında 2022 yılının 5. ayında ya da ortalarında burada gram gümüş tarafında 28.90 TL seviyesini görebiliriz. Ve ons gümüşte 60 dolar olarak öngörüyorum yapmış olduğum çalışmada. Evet değerli arkadaşlar, gümüş bakmayın 24 dolarlı seviyelerde duruyor. Gümüş önümüzdeki süreçte hedefi 30 dolar seviyesi olacaktır. Artık 30 dolar gümüş için benim kanaatime göre çok basit bir hedef kalıyor. Çünkü özellikle gümüşe yönelik önemli bir talep oluşacaktır. Önümüzdeki 2021-22 yıllarında güneş panellerindeki yoğun kullanımı ki sanayideki gelişme ile beraber gümüşün sanayide de yoğun kullanımı gümüşe talebi arttıracak ve gümüşte hızlı yükselişler göreceğiz dediğim tarih çerçevesinde. Ons gümüş tarafında artık bizim için 23 dolar seviyesi önemli bir destek. Gümüş tabi volatil, çok daha altına göre sert hareketler yapıyor. Bu yönüyle gümüşte heyecan ve panik yapmamak gerekiyor değerli arkadaşlar. Gümüşümüzü de ne yapacağız? Koruyacağız, saklayacağız ve yeri geldiğinde karımızı elde ettiğimizde satacağız. Gümüşteki dalgalanmalara dediğim gibi aldanmamak gerekiyor. Elbette burada düşüşler alım için her zaman fırsattır, kullanılabilir. Ons gümüş tarafında da burada artık 25 dolar seviyesini yukarı doğru aşarsak, şu görmüş olduğunuz özellikle 25-75 dolar seviyesini yukarı doğru aşarsak 30 dolar seviyesine doğru hareketler görebiliriz. Gram gümüşte de tehlikeli bölgeden çıktık. 6 seviyesini yukarı doğru açtık. 6-14 seviyesi var. Kritik bir seviyemiz. Bu seviyeyi yukarı doğru aşarsak yukarıda 6.40 seviyesine doğru yeni bir Atak başlayabilir ve bu seviyenin de yukarı doğru aşılmasıyla 7'li seviyelere yeni ataklar görebiliriz gümüş tarafında. Gram gümüş hem ons gümüş tarafındaki hareket önümüzdeki süreç açısından önemli olacak. Hem de dolar TL kurundaki artış ile 2021 ve 2022 yıllarında altına göre daha iyi kazandıracağını düşünüyorum. Ben bu yönüyle biraz daha gümüşe olan ağırlığımı arttırdım. Değerli arkadaşlar, piyasalardaki volatiliteden, piyasalardaki değişkenlikten olumsuz etkilenmemek için ya da çok fazla kayıplara uğramamak için mutlaka portföy yapıyoruz. Portföyümüzü geniş tutuyoruz. İçinde 5 tane 6 tane ürün olsun. Bu şekilde sizi dengeler ve burada özellikle çok kar ettiğiniz bir ürünü satıp aşağıda çok düşen bir ürünü alma şansınız da olabilir. Ancak portföyünüz sınırlı olduğunda, özellikle tek araca yatırım yapmışsanız o araca mahkum kalırsınız. Bu da sizin riskinizi artırır. Çünkü piyasalar çok değişkendir. Çünkü piyasalar çok oynaktır. Özellikle böylesi değişken ve çalkantılı dönemlerde mutlaka portföyümüzü geniş tutuyoruz. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo.com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.